Erzurum'da geçtiğimiz yıl önce lise ve üniversite öğrencileri tarafından kurulan Albayrak Bayan Futbol Takımı oyuncuları Doğu TV muhabirine açıklamalarda bulundu. Erzurum'da gelecek sezon için hazırlıklarına devam eden Albayrak Bayan Futbol Takımı futbolcuları Erzurum Spor Tesislerinde çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Doğu TV muhabirine konuşan futbolcular, tek bir isteğimiz Erzurumlu velilerin bizlere sahip çıkması. Takımın altyapısını oluşturmak istiyoruz. Şu an 11 kişilik kadromuz var. Erzurum'da bayanların futbol oynamasına ailelerin çevremizdeki insanların sıcak bakmamaları kulübe gelmek isteyen arkadaşlarımız için bir engel oluşturuyor dedi. Albayrak Bayan Futbol Takımı yöneticisi Zafer Koçak da zor şartlarda takımı ileriye götürüyoruz. Kulübün maddi sıkıntıları var. Erzurumlu iş adamlarımızın kulübümüze, bizlere destek olmalarını istiyoruz dedi.
Yeterince destek alamıyoruz. Çünkü yani burada staj antrenman yaparken bile artık insanlarla yüz göze olarak antrenman yapıyoruz. Çünkü burada güvenlikçiler gereken görevliler izin vermiyorlar.
Ama mahalle aralarında işte çocukluk mahalle aralarında mahalle maçlarına giderdim. Erkek arkadaşlarım gelir beni işte çağırırlardı falan. Gel gidelim futbol oynayalım gibisinden. Mahalle maçlarında mevkim defanstı, defans oyuncusuydum. Güzeldi yani, seviyorum futbolu. Beden eğitim öğretmenimiz sağ olsun. İlkokulda herhangi bir eğitim vermediler. Hani biz diğer çocuklar gibi basketbol, voleybol eğitimi almadık. Ayağımıza topu atardı. Futbol sevdam oradan geliyor zaten.
Beni hep mahalle maçlarına falan götürürlerdi. Onlar sayesinde öğrendim ben birçok şeyi. Onlara çok teşekkür ederim. 6 numara giyiniyorum her maçta. Defans oyuncusuyum, sol bek.